Dört büyüklerin Süper Lig tarihi boyunca aralarında oynadıkları maçlar hep nefesleri kesti. Hepsinin ayrı bir hikayesi vardı. Biz daha önceki paylaşımlarımızda bu karşılaşmaları özet olarak paylaşıyorduk ama bu video ile birlikte ezeli rekabetin yaşandığı günü tüm detaylarıyla karşınıza getireceğiz. Taraftarların maçlara gelişleri, karşılaşma önü ve sonunda verilen röportajlar, yani kısacası bu rekabetlerin atmosferini tüm detaylarına kadar paylaşmaya çalışacağız sizlerle.
Değerli seyirciler, bir başkadır Galatasaray-Fenerbahçe maçları. İstanbul Ali Sami Yen Stadı'nda üç yüz otuz birinci randevuda sizlerle birlikteyiz.
Ezeli rekabetlerde ilk durağımız bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz sezonundan. Galatasaray ezeli rakibi Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Fatih Terim yönetimindeki Sarı Kırmızılılarla Joachim Löw'ün teknik patronluğunu yaptığı Sarı Lacivertliler ligde kıran kırana bir şampiyonluk yarışı veriyor. Ligde yirmi üçüncü haftadayız. Galatasaray Fenerbahçe'nin bir puan önünde lider. Kazanan şampiyonluk yarışında büyük avantaj elde edecek. Löw'ün öğrencileri on yedinci hafta ele geçirdiği liderliği bu maçtan önceki son iki hafta Samsunspor ve Karabükspor deplasmanlarında berabere kalınca Galatasaray'a kaptırmıştı. Sarı Kırmızıların da ligde on maçtır bileği bükülmüyor ve haftalar sonra elde ettikleri liderliği bırakmak istemiyorlar. Fenerbahçe'de kısa bir zaman önce İstanbulspor'dan takıma katılan Sergen Yalçın yedekler arasında. Derbi öncesi bilgileri de verdiğimize göre hiç vakit kaybetmeden bu kritik maçı tüm detaylarıyla paylaşalım sizlerle.
Sportmence geçsin, kavga gürültü olmasın ama Galatasaray kazansın.
Tam bin dört yüz kilometre yol geldim. Adıyaman'dan geldim. Adıyaman'dan da Galatasaray'a sevgiler getirdim.
Bu insanlar aşık. Biz aşığız abi. Aşığız. Onlar taraftar. Galatasaraylı kardeşlerim taraftar. Galatasaraylı kardeşlerim taraftar. Biz aşığız.
Bizim kız artist olacak.
Son iki haftadır e, durumlar da pek parlak değil açıkçası. Bir e, erozyon içerisindeler. Gayet güzel bir beraberlik diye görüyorum ben ortada.
Zor bir maç olacak. E, seyirci avantajı ve daha iyi e, hazır olması bakımından Galatasaray'ı daha şanslı görüyorum ama şu da bir gerçek, hiçbir zaman derbiler, hele Fener Galatasaray maçları hiçbir zaman belli olmaz.
Yemin et.
Ich hoffe, wir können das umsetzen, was wir uns vorgenommen haben.
Tabii ki hafta içinde de söylemiştim. Çok zorlu bir maç olacak. Her iki takım da iyi motive oldu. İnşallah istediklerimizi sahaya yansıtırız bugün burada.
Atsınlar. Hayır, hayır. Bırakın atsınlar. Hayır, hayır, hayır. Sağ olun. Hadi bakalım.
Galatasaray açısından ağırlığı beraberlik üstüne kurulmuş. Takım kadroları doğruysa. Ee, bu, buna göre de eğer Fenerbahçe gol atarsa galip gelir. Gol atmazsa beraber olur maç.
Biz bugün burada inanıyoruz ki Ali Sami Yen'de biz daha güçlüyüz. Fenerbahçe'yi yenip üç puan alacağımız inancındayız.
İyi bir maç olsun istiyoruz. Problemsiz bir maç olsun istiyoruz. İnşallah galip gelmek istiyoruz.
Biz kendi sahamızda kendi seyirci ve saha avantajımızı kullanıp üç puan alan ekip olmak istiyoruz. Her şeyimize de hazırız.
Valla çok güzel bir atmosfer var. Her şey çok güzel. Tahmin ediyorum güzel bir skorla üç puan alıp gideriz.
Her ne kadar Galatasaray kendi sahasında avantajlı diyorlarsa da derbi maçları hiçbir zaman e, önceden netice yahut neticeyi tayin edemiyorsunuz.
İçeride oynuyoruz. Onun için üç puan almak zorundayız. İyi bir avaraj yakalamak için dört puanlık bir avaraj. Önemli olan üç puan bugün. Bunu da alacağımıza inanıyorum.
Galatasaray oyun alanına geliyor. Ev sahibi önce çıkıyor ve Galatasaray Ali Sami Yen stadına geliyor. Ali Sami Yen'de şu anda muhteşem bir atmosfer. Sarı kırmızılı bayraklar, tribünler görüntüye geliyor. Galatasaray bu ezeli derbide, tarihi maçta sahaya ilk çıkan takım oluyor.
Kazanmak en büyük amacımız. Rakibimiz de aynı şekilde. Ee, Ali Sami Yen'de seyirci ve saha avantajımızı inşallah kullanacağız.
İşte tribünlerden manzaralar. Sarı kırmızılı bayraklar ve Fenerbahçe bir başka dev oyun alanına geliyor. Galatasaray'dan sonra şimdi de Fenerbahçe oyun alanına geliyor şu anda. Fenerbahçe taraftarları. Fenerbahçe oyun alanında çubuklu formasıyla oyun alanına geliyor.
Galatasaray-Fenerbahçe mücadelesi başlıyor. Fatih Terim, Löw. İki teknik direktör yan yana karşılaşmayı izliyor. Hagi, Moşe. Ök. Hagi. Ümit topu aldı. Sol kanada Arif koştu. Rüştü çıktı. Arif açıda, Rüştü açıyı kapattı. Ama şimdi orta ceza sahasına Hakan yükseldi kafa savunmadan. İlk tehlikeli atak Galatasaray'dan, korner. Bas sağ kanada. Serkan Arif'in önüne. Arif kaleye Rüştü. Mükemmel iki hareket. Topu önünde buldu Arif. Top kısa düştü. Arif sert vurdu. Güzel vurdu. Rüştü nefis kurtardı. Ümit. Hagi. Ceza sahasına baktı. Hakan Şükür'e doğru. Hakan döndü. Hakan karşı karşıya Rüştü. Mutlak gol önledi. Hakan döndü, Rüştü açıyı kapattı, mutlak gol önledi. Galatasaray korneri kullanacak. Hakan Şükür döndü. Rüştü çıktı. Hagi. Hagi vurdu. Dışarı gidiyor top. İşte Hagi. Direğin hemen yanından dışarıya. Ök. Erol. Dimaş. Dimaş ceza sahasına. Tayfun geldi. Bir kafa Taffarel. Baliç korneri kullanacak. İzliyoruz pozisyonu. Tayfun geldi. Taffarel korner. Asmoşe'den. Arif. Hakan Şükür'e doğru. Uçu yanında. Hakan Serkan geldi. Hakan şimdi döndü. Savunmaya yerleşmek istiyor Fenerbahçe'de. Top hala Hakan Şükür'de. Hagi. Ceza sahasına. Hakan yükseldi. Kafa! Rüştü direkt. İkinci pozisyonu gol! bir sıfır oldu. Okan attı. Okan attı. Galatasaray bir sıfır önde. Okan'ın golü. Okan'ın golü. Galatasaray bir, Fenerbahçe sıfır. Galatasaray bir sıfır önde. Fatih Terim ayağa kalkıyor. Löw yanında. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor Okan'la.
Okan beşinci golünü atıyor. Büyük sevinç Okan'da, Galatasaray'da. Galatasaray bir, Fenerbahçe sıfır. Hacı ceza sahasına. Hakan Şükür yükseliyor. Kafayı vuruyor. Rüştü direkt. Okan uçarak vuruyor kafayı. Bir başka açı. Hakan Şükür. Rüştü direkt. Okan vuruyor. Galatasaray bir sıfır önde. Tekrar tekrar pozisyon ekranda. bir sıfır önde Galatasaray. Hakan Şükür, Rüştü Direk ve Okan. bir sıfır önde götürüyor Galatasaray maçı. Ceza sahasına bir kafa, dışarı gidiyor top. Uche son anda geldi. Tekrar izliyoruz. Erol Uche geldi dışarıya. Hakan Şükür. Arif topu aldı. Arif, Arif vurdu, Rüştü uzandı. Nefis kurtardı Rüştü. Dimaş. Moşe. Sergen ısınıyor. Birazdan oyuna girebilir. Moldovan. Moldovan'ın pası. Baliç topu önünde buldu. Sert vurdu Taffarel. Sert şut. Klas bir kurtarış Taffarel'den. Tam anlamıyla tecrübe bu pozisyonda. Taffarel Baliç'e baktı, uzandı, kornere attı. Sergen oyuna girme hazırlığını yapıyor. Dimaş'ı oyundan alıyor Löw. Vardan Milne görüntüye geliyor. Trabzonspor'un teknik direktörü. Çok önemli bir maç oynayacak Trabzonspor önümüzdeki hafta Fenerbahçe ile. Sergen topla buluştu. Pas Sergen'den Baliç. Baliç ceza sahasına. Taffarel çıktı. Bir kafa, dışarı gidiyor top. Moldovan. Büyük bir tehlike Galatasaray kalesinde. Moldovan out. Tugay oyuna giriyor. Alkışlarla oyundan çıkıyor Hacı. Çok büyük fedakarlık yaptı. Annesinin ölümünden sonra Romanya'ya gitti geldi. Antrenmanlara çıktı ve bu maçta yer aldı. Oyundan çıkıyor ve Tugay oyuna giriyor Galatasaray takımında. Hakan Şükür koştu. Hakan ceza sahasında. Hakan bunu dışarı attı. Hakan Şükür.
Hakan Ünsal. Hakan Şükür topla buluştu. Hakan gidiyor. Hakan gidiyor. Hakan vuruyor, gol oluyor. Hakan Şükür atıyor. Hakan Şükür atıyor. Galatasaray iki, Fenerbahçe sıfır. Hakan Şükür. Taffarel ikinci golü seyircisiyle kutluyor. Galatasaraylı oyuncular Hakan Şükür'ün yanına gidiyor. Galatasaray iki, Fenerbahçe sıfır. Hakan Şükür topu götürdü götürdü. Kaleye vurdu, ikinci gol. Golden sonra Galatasaray taraftarları ayağa kalkıyor. Değişik açılar. Hakan Şükür karşı karşıya iki sıfır. Oyuncu değişikliği olacak Galatasaray'da. Okan oyundan çıkacak. Vedat oyuna girecek. Emre. Tayfun. Hök topu aldı. Yanında Sergen. Hök yerden Moşe karşı karşıya, Moşe Taffarel. İkinci pozisyon yine Taffarel. İki pozisyonda Taffarel. Moşe'nin pozisyonu. Fatih Terim heyecanla izledi pozisyonu ve Löw. Ve Galatasaray kazanıyor. Galatasaray iki, Fenerbahçe sıfır.
Hocam ne diyorsunuz? Fenerbahçe galibiyeti
Güzel bir galibiyet, zamanında bir galibiyet. Ee, oyuncularımı tebrik ediyorum. Ayrıca centilmence de geçtiği için de çok mutluyum. Çünkü yani biz Fener'i, Fener bizi her zaman yener.
gerçekten çok centilmence bir maç oldu değil mi?
Bunlar herkes de çok ister ama iki tane bu dev çınarın dışarıda veya centilmenin dışında yara alması beni çok üzerdi. Bugün çok güzel şu ana kadar. Benim için önemli olan tarafı bu. Ayrıca takımın müthiş dikkatli, ee, taktik anlayışı mükemmel ve bir şeyi istediler. İstediğiniz zaman mükemmel çalışmanız lazım. Çok da mükemmel çalıştılar. Galatasaray hayırlı olsun ama dünyanın sonu değil, ligin bitimi de değil.
Evet.
Emin adımlarla devam ediyor.
Tebrik ediyorum hocam.
Mersi.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Evet.
Önce Okan geldi yanıma. Hemen Okan'la konuşacağım. Okan, ne diyorsun? Gerçekten büyük bir galibiyet.
Güzel bir galibiyet. Yani bizim için çok önemli bir galibiyet. Puan farkını dörde çıkarttık. Bundan sonraki maçlar daha önemli bizim için. Bütün Galatasaray taraftarına bu galibiyeti hediye ediyorum.
Tebrik ediyorum. Evet Emre, neler söyleyeceksin? iki sıfırlık bir galibiyet geldi. Zorlandınız ama sonra iki sıfır geldi.
Gerçekten bu maç öncesi çok iyi hazırlandık biz. Zorlu bir maç olacağını biliyorduk. Gerçekten zorlu bir mücadele oldu. Fenerbahçe iyi mücadele etti ama biz şunun bilincindeydik. Kazansaydık eğer her şey bitmiş değildi. Kaybetseydik de hiçbir, hiçbir şey bitmiş değildi. Kazandık, çok mutluyuz. Şampiyonluk yönünde büyük bir avantaj yakaladık. İnşallah böyle devam eder.
Şampiyonluktaki rakibimizi yendik. Çok çok önemli bir üç puandı bu bizim için. İnşallah bu puan farkı daha da açılacak.
Şu anda biz dört puan lideriz. İnşallah sene sonunda aynı, aynı durumda devam edeceğiz.
Her şeyin bilincindeydik, akıllıydık. Fenerbahçe'yi çok iyi biliyorduk. Ee, sadece Fener, Fener Galatasaray maçları, Galatasaray Fener maçlarının maç olduğunu düşündük. Hiçbir zaman e, büyük düşünmedik. Her zaman en iyisini yapmaya çalıştık.
Hakikaten futbolcuları çok yürekten tebrik ediyorum. Çok yürekten çok güzel mücadele sundular. Taraftarı da tebrik ederim. Çok temiz bir maç oldu.
Buraya girmeniz bile yasak bak. Ya şişten abi buraları buraya
Çok çok zor. Çok güzel taraftar, taraftar çok güzel. Very good. Galatasaray!
Fenerbahçe'de çok yetenekli futbolcular var ama ne Galatasaray kadar koşuyorlar, ne yüksek tempoda oynuyorlar, ne de iyi pres yapıyorlar. Bunun için galibiyet Galatasaray.
Hakem için neler söyleyeceksiniz?
Bana göre çok mükemmel bir oyun yönetiyor.
Çok teşekkür ederim.
Çok fazla pozisyon üretmedi Galatasaray takımı ancak bulduğu pozisyonları da değerlendirdi. E bunları yaptıktan sonra da Galatasaray'ın kazanmaması mümkün değildi. Ancak kalede Taffarel çok önemli e, bir iki kurtarışla takımının galibiyetinde önemli rol oynadı.
Puan olarak kritik zamanda üç puanı aldığımız için mutluyuz tabii ki. Oyuncularımı canı gönülden tebrik ediyorum.
Möglichkeiten da.
Her iki tarafta yeterli kadar şans buldu fakat Galatasaray geçirdiği şansları daha iyi değerlendirdi.
Ya, kötü oynadık.
Yani bilmiyorum. Birkaç tane pozisyonumuz vardı. Onu değerlendirmedik.
Üzgünüz. Çok üzgünüz. Söyleyecek bir şey yok.
Mühim olan sezon sonunda bu şekilde lider bitirmek. Onun için fazla da mübalağa etmeye gerek yok. Sonunda Ali Sami Yen'de bir maç kazandık.
İnşallah çocuklar aynı ciddiyetle olaya devam ederler. Daha önümüzde on bir hafta var. Şampiyon olduk diye bir şey yok ama e, tabii bu galibiyet çok güzel bir olay.
Evet, sonunda gülen taraf Galatasaray oldu. Sarı Kırmızılılar bu galibiyetle ezeli rakibi önünde puan farkını dörde çıkardı ve ligin kalan haftalarında bu avantajını koruyarak mutlu sona ulaşan ekip oldu. Fenerbahçe ise ligi şampiyon Galatasaray'ın altı puan arkasında üçüncü sırada bitiriyordu.
Burak! Yıldız, gönüllerde aşk, şampiyonsun Galatasaray.